Formula birin yepyeni çağında yepyeni araçlarla beraber iki bin yirmi iki sezonuna gidiyoruz. Artık iki bin yirmi iki sezonu için geri sayımın sonlarına gelmiş bulunuyoruz. Bu videoda yeni sezon öncesinde neler beklemeniz gerektiğini kısa şekilde anlatacağım. Kısa bir özet videosu olacak. Hangi takımın hangi dereceleri kaydettiğinden ve sezon öncesinde nasıl bir test programı geçirdiklerinden kısaca bahsedeceğim bu videoda. Yine önümüzdeki günlerde buna benzer F bir videolarından ve F bir iki bin yirmi iki gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlar kısmına sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Ayrıca sezon içerisindeki F bir konularıyla ilgili konuşmak isterseniz Discord sunucumuza da bekliyorum. Şimdi sezon öncesi testleri ilk olarak Barcelona'da başladı ve Barcelona'da Scuderia Ferrari dört yüz otuz dokuz turla en çok tur atan takım oldu. Ferrari bu konuda liderdi. İkinci sırada Mercedes'i görüyoruz. üç yüz doksan üç tur atmayı başardı Alman takım. Üçüncü sırada McLaren üç yüz altmış yedi tur. Dördüncü sırada Red Bull üç yüz elli sekiz tur. Beşinci sırada Williams üç yüz kırk yedi tur. Yedinci sırada Aston Martin iki yüz doksan altı tur ve sekizinci sırada Alpine iki yüz altmış altı tur atmayı başardı. Alfa Romeo yüz yetmiş beş tur atabildi. Haas ise yüz altmış turla İspanya testlerini kapattı. İlk haftaya baktığımızda İspanya'da Ferrari'nin en çok tur atan takım olduğunu görüyoruz. Genellikle bazı takımlar ilk hafta daha yoğun bir program uygularken ikinci hafta biraz daha az tur atarak farklı şeyleri denemeyi tercih etti. Bunları zaten birazdan daha net şekilde konuşacağız. İspanya testlerine baktığımızda çoğu takım dayanıklılığa odaklandı. Bu konuda Alfa Romeo, Alpine, Aston Martin ve Haas gibi takımlar oldukça sıkıntı yaşadı. Özellikle Alfa Romeo ve Haas bu konuda oldukça sıkıntılı göründü. Bu iki takımın ikinci haftada biraz daha toparlandığını gördük Bahreyn testlerinde. İspanya testlerinde Lewis Hamilton'ın Mercedes'le beraber bir on dokuz yüz otuz sekizlik bir derecesi var. C beş lastik türüyle bu derece geldi. George Russell Mercedes'i ile ikinci sırada bir on dokuz iki yüz otuz üçlük derecesi ile Hamilton'ın hemen peşindeydi. Üçüncü sırada ise Sergio Perez C dört lastik türüyle bir on dokuz beş yüz elli altılık derecesiyle kendisine üçüncü sırada yer buldu. Fakat bu dereceler performans konusunda hiçbir çıkarım yapmamıza sebep olamaz. Çünkü yakıt yükünü ve motorun gücünü, motor seviyesini bilmiyoruz. Bunları düşündüğümüzde derecelerin pek de bir önemi yok. İlk hafta genellikle çoğu takım dayanıklılığa odaklandı ve aracın sürüşüne odaklandı, aracı anlamaya odaklandılar. Bunu söylemek mümkün.
Scuderia Ferrari tarafına gelirsek, Ferrari bence testlerde, belki diğer takımlar da bunu yapmıştır ama şu anda bildiğim kadarıyla sadece Ferrari bunu yaptı. Ferrari iki haftalık test sürecinde sadece bir güç ünitesi kullandı ve bu da oldukça iyi bir değer dayanıklılık anlamında. Aşağı yukarı on bir yarışlık bir mesafeyi çıkarttılar bir güç ünitesiyle beraber. Bunu da eklemiş olalım. Ve ayrıca bu sene yepyeni lastikler var, yeni jantlar var ve lastik hamurları da değiştirildi. C bir ile C iki arasında, C iki ile C üç arasında ve C üç ile C dört arasında sıfır nokta sekiz saniye ile bir saniye arasında bir hız farkı söz konusu. Yani bu C bir, C iki, C üç, C dört dediğim şekilde sınıflandırma mevcut ama biz bunları yarış hafta sonunda yumuşak, orta ve sert hamur şeklinde görüyoruz. Adlandırma konusunda iki bin on dokuzda bu şekilde bir değişiklik yapılmıştı. C dört ile C beş lastik arasında ise neredeyse hiçbir zaman farkı yok. Pirelli'nin açıkladığı verilere göre bu şekilde bir durum söz konusu. Hatta C dört lastik türü biraz daha iyi. Çünkü C beş lastikler belirli bir süre sonra aşırı ısınmayla karşı karşıya kalıyor. Barcelona'dan Bahreyn testlerine geldiğimizde ise Max Verstappen'in liderliğini görüyoruz. Red Bull pilotu günün son seansında bir otuz bir yedi yüz yirmilik derecesiyle C beş lastik türüyle bu dereceyi kaydetti. Red Bull adına da önemli güncellemeler vardı. Birazdan takım şeklinde daha detaylı şekilde bahsedeceğim. İkinci sırada Mick Schumacher, Haas pilotu üçüncü günde bir otuz iki iki yüz kırk birlik derecesiyle C dört lastik türüyle bu dereceyi kaydetti. Haas parçaların ulaşımı konusunda sıkıntı yaşadığı için testlerin sonunda ekstra bir saate daha sahip oldu. Bu saatlerde hem Magnussen hem de Mick Schumacher daha iyi dereceler kaydetti. Üçüncü sırada Charles Leclerc, Ferrari pilotu bir otuz iki dört yüz on beşlik derecesiyle C dört lastik türüyle bu dereceyi kaydetti. Şimdi takım olarak baktığımızda Red Bull'la beraber başlıyoruz. Red Bull genel anlamda ilk hafta biraz düşük profilde sürüş yapmayı tercih etti. İkinci hafta ise son anda gelen güncelleme paketi ile Red Bull ileriye doğru bir adım attı. Hem bunu takım doğruladı hem de dış taraftaki bazı yorumcular bu şekilde yorum yaptı global tarafta. Red Bull yeni bir sidepod yapısına sahip, yeni bir taban yapısına sahip ve bu şekilde aracın potansiyelini bir miktar daha ileriye doğru çıkartmayı başardılar. Ayrıyeten Red Bull'un Bahreyn için ve Suudi Arabistan Grand Prix'si için yeni bir süspansiyon tasarımı geliştirdiği de konuşuluyor. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi Ferrari'ye geliyoruz. Scuderia Ferrari sezon öncesi testlerinin en etkileyici takımlarından birisiydi. Bu performans konusunda bunu söylemiyorum. Aracın davranışı, sürülebilirlik ve dayanıklılık anlamında Ferrari çok hazır göründü. Özellikle ilk iki haftayı sadece bir güç ünitesiyle tamamlamış olmaları gayet iyi bir haber açıkçası Ferrari taraftarları için. on bir yarışlık mesafeyi sadece bir güç ünitesiyle tamamlamışlar Scuderia Ferrari tarafında. Her iki pilot da araç içerisinde oldukça rahat göründü. Performans konusunda takımların yakıt yükünü ve motor modunu bilemediğimiz için çok fazla bir yorum yapmaya gerek yok. Şu aşamada zaten aşağı yukarı bir iki gün sonra takımların gerçek hızını göreceğiz. Mercedes'e geliyoruz. Mercedes biraz daha düşük profilli bir test görüntüsü çizdi ama daha öncesinde bunu defalarca görmüştük. Mercedes şu anda aracını anlamakta ve ayarlamakta biraz daha sorun yaşıyor. Dalgalanma sorunu nedeniyle. Eğer ki bu yunuslama, dalgalanma sorununu çözerlerse çok fazla hız kazanacakları söyleniyor. Şu anda en fazla dalgalanma sorunu yaşayan takım konumunda Mercedes ve yepyeni bir tasarıma sahipler sidepod yapısı şeklinde. Bununla ilgili detaylı videoya sağ üst taraftaki karttan ulaşabilirsiniz. Mercedes'in yeni tasarımını Ferrari ve Haas tarafı daha öncesinde denediklerini açıkladı. Ama uzun ve geniş yapılı sidepod yapısının daha avantajlı olduğunu görmüşler. Bu nedenle Mercedes'in tasarımı yönüne kaymamış Ferrari ve Haas takımları. Şimdilik padok tarafında geniş sidepodların daha avantajlı olduğu yönünde bir görüş hakim. Bakalım bunu zamanla göreceğiz. Şimdi McLaren'e geliyoruz. McLaren aslında sezon öncesi testlerine çok iyi şekilde başlamıştı. Bahreyn'de biraz geriye düştüler. Bunun sebebi ise fren konusunda sıkıntı yaşamaları. Frenler konusunda McLaren ısınma sorunları yaşadı. Bunu çözebilmek için Bahreyn'e birkaç güncelleme gelecek. Eğer ki frenler konusunda halen daha sıkıntı yaşarsa McLaren ilk yarışı tamamlama ihtimalleri bile düşük olabilir. Bunu da eklemiş olalım. Andreas Seidl bundan bahsetmişti. Aston Martin'e geliyoruz. Aston Martin aslında şu anda bence griddeki en bilinmez takım olabilir. Ya çok hızlı olacaklar orta grupta ya da oldukça gerideler. Bunu anlamak pek mümkün değil. Yarış simülasyonlarında aracın iyi olduğu göründü. Fakat Aston Martin tek tur konusunda bir deneme yapmadı. Genellikle yarış simülasyonları üzerine çalıştılar ve aracın karakteristliğini anlamaya yoğunlaştı Aston Martin takımı. Ve takımdan gelen açıklamalar aracı anladıkları yönünde. Aracın davranışlarını anladık ve istediğimiz davranışları yapıyor şeklinde bir açıklama geldi. Ve sezonun ikinci yarısı için de büyük güncelleme paketi gelecekmiş Aston Martin tarafında. Aslında çoğu takım için bunu söyleyebiliriz. Zamanla gelişim eğrisi öyle bir yükselecek ki F bir takımları her hafta büyük güncelleme paketleriyle gelecek. Özellikle böyle bir kural değişiminin olduğu yılda oldukça doğal. Alpine'e geliyoruz. Fernando Alonso'nun takımı aslında yine en fazla bilinmezliğe sebep açan takımlardan birisi. İlk hafta Dayanıklılık anlamında gerçek hızlarını göremedik. İkinci hafta ise Bahreyn'de yine aşağı yukarı ortalama bir görüntü gördük. Alpine tarafında ikinci ve üçüncü günde çok fazla tur atarak ilk gündeki dezavantajı kapatmış oldular. Alpine bu konuda biraz gelişme gösterdi. Ayrıca sezonun ilerleyen yarışlarında da büyük güncelleme paketleri gelecekmiş Alpine takımında. Ve Renault motoru maalesef ki sadece bir takıma motor sağladığı için, o da Alpine olduğu için en az tur atan güç ünitesi konumunda. Bu da takımın bazı konularda geriye düşmesine yol açıyor. Bu konuda en avantajlı takım Mercedes, ikinci sırada Ferrari, üçüncü sırada Red Bull ve en son sırada Renault'u görüyoruz. Mercedes bin yüz seksen iki tur atabildi. Ferrari ise dört yüz doksan bir tur atabildi motor üreticisi konumunda. Red Bull ise altı yüz doksan bir, Renault ise iki yüz doksan dokuz. Gerçekten oldukça az. Alfa Romeo'ya geliyoruz. Alfa Romeo aslında bu seneye çok iyi şekilde başlayamadı. Vites kutusu sorunları nedeniyle fazlasıyla zaman kaybettiler ve Valtteri Bottas korkusunun yarışı tamamlayamama ihtimali olduğunu söyledi. Alfa Romeo belki de ilk yarışta dayanıklılık sorunuyla yarış dışı kalabilir. Bunu da eklemiş olalım. Padok'ta, F bir padok'unda ortak görüş şuymuş. Amus'tan yapılan açıklamaya göre ilk yarışın galibini dayanıklılık belirleyecek şeklinde bir görüş varmış F bir padok'unda. AlphaTauri'ye geldiğimizde pilotlar araçtan oldukça memnun ve test sayısı anlamında, tur sayısı anlamında fena bir durum görmüyoruz AlphaTauri'de. Haas ve Williams'a geliyoruz son olarak, sonrasında videonun sonuna geleceğiz. Haas geçen seneye göre hız anlamında fena görünmüyor ama tabii ki bu durumda çok fazla bir yorum yapamayız. Aracın yakıt yükünü ve motor modunu bilemediğimiz için. Ama geçen seneye göre Haas'ın geliştiğini söylemek mümkün. Bunu net şekilde görebiliyoruz. Çünkü geçen seneki araç zaten baştan aşağı iki bin yirmi aracının iki bin yirmi bire uyarlanmış versiyonuydu. Bu sene ise iki yıllık çalışmanın meyvesini alacaklar mı bunu göreceğiz. Ben açıkçası Haas'ın iki bin on dokuz iki bin on yedi seviyesine dönmesini bekliyorum. iki bin on sekiz olursa büyük sürpriz olur, onu da ekleyelim. Williams'a geldiğimizde İngiliz takımın dayanıklılığı fena değildi. Bahreyn'de bir ara frenler alev aldığı için bir günü kaybettiler ama onun dışında çok fazla sıkıntı yaşadıklarını söyleyemeyiz Williams adına. Williams'ın yeni bir pilotu var, Alex Albon. Red Bull gibi büyük bir takımdan gelirken Williams'a daha farklı bir bilgi birikimi getirecektir. Bunu da ekleyelim Williams tarafında. Ve son olarak Kevin Magnussen'in F bire dönüşü hakkında konuşalım kısa şekilde. Magnussen bence sezonun flash pilotu olacak. Öyle bir hissiyata sahibim. Tamamen tahmin. Dayandıracağım bir gerekçe yok, sadece tahmin. Evet, bu şekilde kısa bir özet geçmiş olduk sezon öncesinde F bir tarihi adına büyük bir değişim var karşımızda. Baştan aşağı araçlar değişmiş durumda. Pilotlar adaptasyon konusunda yarış içerisinde olacak. Takımlar gelişim konusunda yarış içerisinde olacak. Gayet güzel bir sezon bizleri bekliyor. Yine önümüzdeki günlerde birçok F bir videosu gelmeye devam edecek. Bunlardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Yorumlar kısmına sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Beni Twitter, Instagram ve Twitch hesabımdan takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.